Merhaba arkadaşlar, Hemtv kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orman içerisindeyim. Burası oksijenin başkenti Şarkıaraç Kızıldağ Milli Parkı. Buraya çocuk kar görmek istediği için buraya çıktık. Aşağılarda pek bir şey yok. Antalya'yı dün fırtına götürüyordu neredeyse ama buralarda hiçbir şey yok. Az bir şey kar var. Geleceğiz birazcık kardan adam falan yapmaya çalışacağız yapabilirsek. Çocuk eğlendireceğiz bugün. Evet. Kızıldağ Milli Parkı'ndayız. Beğeni, paylaş, yorum atmayı lütfen unutmuyoruz. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haydi videomuz başlasın.
Nasıl?
Evet. Çadırların olduğu bölge. Ama burada kuytu olunca herhalde şey yok. Kar açık yerlerde bak. Piknik alanı bir yukarı çıkacak.
Ha, yukarı mı?
Çadır yukarıdan.
Ha, doğru.
Kayıyor.
Ha, şimdi buradan aşağıya doğru. Evet bak burada yazıyor kıl çadır. Oo, güzel kar var burada bak.
Güzel kar var. Baba kardan adam.
Yapalım mı?
Hı hı.
Yapalım biz.
Ama daha sonra havuz bulmamız gerekiyor.
Burada da kar yok ha.
Havucu.
Vardır vardır. Ağaçların arasında yok.
Değil mi abi?
Evet, kıl çadıra geldik. Olma mı lan?
Bisikletle çıkmışlar bu.
Ya ne var ha? Şurada karşıda.
Ha, görüyor musun? Teyze oğlu kara bak kara. Buraya durabilirsin işte. Teyze oğlu bu karavanlar ne lan burada?
Adam
Millet hayatını yaşıyor değil mi teyze oğlu?
hayatını yaşıyor dedi oğlum. Vallahi hayatını yaşıyor millet.
Sen çalış Antalya'da.
Ha abi çalışan tabii.
<laughs>
Ya yiyemedim daha sen bak nerede parmakla ittir iyice. İttir.
Yani bu vakitte karavancıları beklemezdim burada. Denizli'den gelmiş adam. Orada var bir kişi. Burada kıl çadır var. İhaleye gireceğimiş. Kahvaltı yapabiliyorsunuz burada. Yazın video çekmiştim orada. Aha, otomatik gidiyor karavan. Böylesini de ilk defa gördüm ha. Gel gel, ben sana bir atayım bir tane.
Ne?
Teyzeoğlu. <laughs>
Bana taş gibi dedim ha.
Lan ne yapan lan? <laughs> O kadar da değil yani. Teyzeoğlu karavan ama kendisi gidiyor. Otomatik gidiyor. Uzaktan kumandayla.
Zenginler de böyle işte.
Bak adamın elinde kumanda. İstediği yere götürüyor. Hadi at bakalım bir tane babaya. Hadi. At at at. At kafasına, at kafasına. Aha, aferin.
Baba yaptım sana.
Hakan bunun sesi nerede lan?
Bu değil işte.
Kızıldağ. Oo, çamur olmuş her yer. Kar çevireceğiz diye çamur çiğniyoruz. Uf. Ayağım ağırlaştı.
Allah.
Gelme gelme. Ayağım ağırlaştı. Şuradan aşağı in bak, aşağıya. Arabayı batırırız vallahi.
Yazı ayrı bir güzel, kış ayrı bir güzel. Kızıldağ çok güzel.
Oo, oğlum kardan ha.
Böyle mis gibi bir hava var. Burada olsanız da o havayı bir içinize çekseniz. Bu karşıda elektrik santralleri var, gözükmüyor şu an. Pervaneler gözükmüyor. Ne oldu kız? Kartopu oynarsan yüzüne de gelecek kar. Ağlanır mı onun için? Çok ayıp.
Tamam. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Bir şey olmaz baba, bir şey olmaz.
Acıyor ya.
Çok mu acıyor? Lan çocuğun yüzüne niye attın sen de kartopunu?
Yüzüne atmadım ya.
<laughs>
Baba,
Oğlum Hakan, Allah Allah.
Ya.
Bir daha atma lan. Bir daha atma bak ağzını burnunu kırarım seni.
Ya atmadım ya. Boşuna ağlıyor şu an. Çok acıyor.
Aşağıda daha çok kar var ha.
İşi gücü yalan ya.
Yol komple kar teyzeoğlu.
bunlar kardan adam için yapıyor.
Kardan adamı çok büyük olmuş kız. Kat mı çıkıyorsun kardan adama?
Bak çıkıyoruz.
Bu kardan adamın herhalde 3 tane göbeği var.
Baba, ondan daha büyük kardan adam yapalım diye sana tavlar yapıyor.
Peki yavrum valla öyle dondular. Tamam yeter gari yeter gel.
Al baba. Bir sürü
Oturma kalk.
Konser var teyzeoğlu.
Bakıyorum artık.
Ne yapalım teyzeoğlu?
Baba batıyorum.
Sen bilirsin nedir?
Bak.
Adamlarda keyfi var.
Ha.
Ne diyor?
Tamam.
Ne yaptın? Kardan adamı kırdın mı?
Evet. Aa!
Biri çalıyor, biri promosyon mu yapıyor? YouTube mu yapıyor acaba? Elif gel. Elif buraya gel.
Gel konser izleyelim gelin.
Bro. Çak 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 çak. Güzeldi.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Adam ailecek karavanıyla gelmiş. Hem keyif yapıyor hem konser veriyor. Tabi bu arada Instagram'a da atmayı unutmuyorlar. Öyle ne güzel. Konyalı 42 plaka. Bizimkiler de kardan adam yapacağız diye uğraşıyor. Evet arkadaşlar, yiyecek kışın meyvesi nedir? Portakal. Hem vitamin. Konserimiz de var. Hava da güzel ha. Burası Şarkikaraağaç Kızıldağ Milli Parkı. Oksijenin başkenti.
Portakal da güzelmiş. Antalya portakalı. Böyle duralım. Ben güneşe doğru.
Fikrini İncegül yapalım mı? Prova.
Gel portakal ye gel. Portakal. Aç ağzını.
Ben bu eldivenlerle nasıl olacak?
Aç ağzını, aç ağzını. <laughs> Getir getir teyze oğlum. Vitamin, vitamin.
Vitamin. Portakallar Antalya'dan diye.
Ne yapıyoruz çöplerimizi? Çöp atıyoruz değil mi?
Evet.
Ortalığa atmıyoruz.
Tamam ıslak.
Çöpü ortalığa atmak medeniyetsizliktir. Haydi. Teşekkürler. Beleş konserimiz var.
Beleş konser.
Ailecek müzisyenler.
Hı?
Ailecek müzisyen diyor.
Muhtemelen sorsan müzik öğretmeni falandır. Ama teyzeoğlu,
Böyle bunu ayıp yapıyor.
ailecek böyle bir şey yapabilmek de
Abi büyük başarı ya.
büyük başarı.
Abi ben yapamaz.
Herkes yapamaz yani, öyle eşini, çocuklarını getirecek daha kamp yapacak.
Bir aldı şey yapamaz.
Ya.
Portakal aldı.
Müzik yapacak.
Sol saat yaptı.
Helal olsun.
Vallahi helal abi. Çok güzel ya. Buna baksana ya. Şöyle bir hayat istiyorum ben ya. Gülüp eğlenmek.
Değil mi?
Muhabbet etmek. Değil mi?
Aynen.
Baksana aile boyu kızlar da <laughs> keman çalıyor birisi, birisi
Vallahi. Bence bunlar YouTube yapıyor diyor.
Double.
Sorsana.
Ne?
Ne ya?
YouTube yapıyor bence bunlar. Vallahi bak.
Instagram yapıyorlar.
Instagram veya YouTube işte.
Ulan direkt de tam önümüze geldi.
Ben seveyim sen nasıl söylüyorsun?
Ha?
Ne güzel söylüyorsun.
Bravo.
Sormak lazım mesela.
Aha.
Abi.
Oo.
Oo.
Oo, bunun tadı çok güzel.
Güzel mi diyorsun?
Hmm.
Demek ki karışık ağaçtan toplamış adam güzel denk gelmiş.
<laughs>
Emeklerinize sağlık.
Yeter ya, ben çok yedim ya. Çocuklar yesin. Evet, konserimizi de dinledik. Burası Kızıldağ. Herkese tavsiye ederiz. Bilhassa nefes darlığı çekenler buraya gelsinler. Buradaki mavi sedir ağaçlar, yani şu gördüğünüz ağaçlar. Bunlar 24 saat oksijen veriyor. Onun için burada kesinlikle şifa bulabiliyorsunuz. Nefes darlığı, astım hastası. Bizzat kendim şahidim yani, buraya gelip iyileşen yaşlı bir teyzeyi görmüştüm. Çadırda kaldı bir ay. Biz de kalmıştık. Biz de kurmuştuk çadırımızı. Akşamları gelip kalıyorduk biz. Öyle her gün durmuyorduk. Teyzem makineyle geldi ilk geldiğinde.
Bir iki hafta sonra o makineyi attığını gördüm yani. Kullanmaz oldu. Böyle hortumlarla burnuna oksijen geliyordu. Onları çıkardı. Onun için buranın gerçekten astım hastalarına faydası var. Çıkın çıkın gelin buraya. Evet. Karavan parkımız da var yani. Buraya karavan parkına gelebilirsiniz. Karavanla gelmek isteyenler. Yazın çadırımız da var. Bungalovlar da var. Restoranlar var. Güzel bir yer.
Anneanneme de haber vermek lazım.
Evet. Kızıldağ maceramız burada son buldu. Artık iniyoruz aşağıya. Yani normalde soğuk değil ama karla falan oynadığınızda bayağı insanı üşütüyor yani. Ama güneşli gördüğünüz gibi. Muhteşem bir hava var. Evet, biz şimdi aşağı iniyoruz.
Bizim değmiyor ki değiyor.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ya iyi mi? Hepsini bak.